Karavanı ilk gördüğüm an hala aklımda. Ümit bana gülerek, "Oteller pahalı. Hem bu şekilde istediğimiz yerde kalırız," dediğinde gözlerim parlamıştı. Uzun zamandır planladığımız tatil için en mantıklı çözümdü bu. Karavanın içine ilk adım attığımda ahşap kokusu burnuma doldu. Küçük ama bize yetecek kadar sıcak bir alan. Ege kıyılarında özgürce dolaşma fikri ikimizin de ruhunu kabartmıştı. Yola çıkmadan önce marketten aldığımız yiyecekler, buzluğa doldurduğumuz içecekler ve yol boyunca çalacak müzik listemiz hazırdı. Yol boyunca camı araladım. Rüzgar saçlarımı savururken Ümit direksiyona hakim, keyifle ilerliyordu. Her virajda bir başka manzara çıkıyordu karşımıza. Zeytin ağaçları, uzaklarda parlayan deniz ve sarp kayalıklar. Konuşmalarımız hep hafifti. Sanki şehirdeki bütün yorgunluğu geride bırakmıştık. Akşamüstüne doğru yol kenarındaki küçük bir tabelayı fark ettim. Saklı Koy 3 kilometre. İçimde tuhaf bir merak oluştu. Hadi buraya gidelim dedim. Ümit de tereddüt etmeden direksiyonu kırdı. Koya vardığımızda güneş ufka doğru yavaş yavaş inmeye başlamıştı. Deniz pırıl pırıldı. Sanki üzeri incecik camla kaplanmış gibi. Karavanı kıyıya yakın bir yere çektik. Motor sustuğunda sadece dalgaların sesi kaldı. Ümit mangalı hazırlarken ben etrafa göz gezdirdim. Koy neredeyse tamamen boştu. Birkaç metre ileride küçük bir taş masa etrafında oturan iki adam vardı. Elleri kadehli, kendi aralarında kahkahalar atıyorlardı. Başta pek önemsemedim ama ara ara gözlerimizin çakıştığını hissettim. Mangalın kokusu etrafa yayılırken denizden gelen hafif esinti tenimi ürpertti. Ümit yanıma gelip omzuma hırkamı attı. "Üşürsün" dedi. Göz göze geldiğimizde gülümsemesinin altında tatlı bir kıskançlık sezdim. Çünkü karşıdaki masadan adını bilmediğim o adamlardan biri bize doğru kadeh kaldırıyordu. Ben de nazikçe başımla selam verdim. Böyle tatillerde bazen tanımadığın insanlarla bile garip bir bağ kurulabiliyor. Yemeklerimizi bitirdikten sonra Ümit, "Hadi gel biraz yürüyelim," dedi. Kıyı boyunca yürürken arkadan bir ses geldi. "Komşular bir kadeh içmeye bekleriz." Döndüğümüzde o iki adam gülümseyerek bize el sallıyordu. Ümit tereddüt etti ama ben hadi ayıp olmasın dedim. Yanlarına oturduğumuzda isimlerini öğrendik. Biri Serhat, diğeri Emre'ydi. İkisi de şehirden uzaklaşmak için gelmiş. Çadırda kalıyorlarmış. Sohbet ilerledikçe sanki eski dostlarmışız gibi hissetmeye başladım. Gecenin serinliği çökerken masanın ortasında duran şişeler yavaş yavaş boşalıyordu. Serhat'ın anlattığı komik bir anıya hepimiz kahkaha atarken Emre'nin bakışlarının üzerimde gezinip durduğunu fark ettim.
Ümit ise o an çok da umursamıyor gibiydi. Belki de fazla rahatlamıştı. Masadaki samimiyet her yudumla biraz daha derinleşiyordu. Artık aramızda yabancılık kalmamıştı. Sadece denizin kokusu, hafif müzik sesi ve paylaşılan bir sıcaklık. Saat gece yarısına yaklaşırken sohbet daha yavaş ama daha derinleşmişti. Sözler kısalmış, bakışlar uzamıştı. Dalga sesleri bile sanki daha yavaş vuruyordu kıyıya. Emre, "Biraz yürüyelim mi?" dediğinde içimde tatlı bir merak hissettim. Ayağa kalktığımızda ay ışığı denizin yüzeyine ince bir gümüş tabaka gibi yayılmıştı. Adımlarımız ıslak kumda izler bırakıyordu. Bir noktada Emre yanımda belirdi. Konuşmuyorduk ama adımlarımız aynı ritimde ilerliyordu. Rüzgar saçlarımı yüzüme savurduğunda sanki çekingenliğimi alıyordu. O an zaman sanki biraz yavaşladı. Uzaklardan Ümit ve Serhat'ın hafif gülüşmeleri duyuluyordu. Ama ben bulunduğum anın içine hapsolmuştum. Sahilden biraz uzaklaşıp çalıların arasına ilerleyince sadece dalga ve rüzgarın sesi kalmıştı. Sanki ikimiz de konuşmadan anlaştık. Sadece doğanın sesini dinledik. Denizin kıyıya vuruşu hızlandıkça içimdeki duygular da yoğunlaştı. Bir noktada kalbim uzun zamandır bekleyen bir şarkının nakaratına ulaşmış gibi çarpmaya başladı. O an bütün karmaşık düşüncelerim bir yaz akşamı rüzgarı gibi hafifleyip uçtu gitti. Tam o sırada yaprakların arasında bir hışırtı duydum. Başımı çevirince Serhat'ın yaklaştığını gördüm. Ümit'in de yanında olup olmadığını anlamak için etrafa baktım ama yoktu. Tek başına gelmişti. Emre, "Ben Ümit'e bakayım," deyip uzaklaştığında sahilde sadece ben ve Serhat kalmıştık. Aramızda kelimelere ihtiyaç duymayan sessiz bir anlaşma vardı. O an uzun süredir kapalı duran bir pencerenin hafif bir esintiyle aralanması gibiydi. İçeri dolan temiz hava bütün yorgunluğumu alıp götürdü. O gece sadece deniz şahitlik etti. Dalgalar sırlarımızı aldı. Kumlar adımlarımızı sakladı. Sonrasında ikimiz de fazla konuşmadan geri yürüdük. Sahile vardığımızda Emre ile Ümit hala bir şeyler konuşuyordu. Göz göze geldiğimizde hiçbirimiz o anı açıkça dile getirmedik. Masada birkaç yudum daha alındı. Sonra vedalaşma zamanı geldi. Serhat ve Emre'ye iyi geceler dileyip karavana doğru yürüdük. Karavanın kapısını kapattığımda içeride hafif bir sabun ve deniz kokusu karışımı vardı. Ümit yorgun görünüyordu. Üzerini değiştirip yatağa uzandı. Ben de sessizce uzandım. Gözlerim kapanmadan önce dışarıdan hala hafifçe gelen dalga sesleri, aklımdaki bütün görüntüleri yavaşça silip götürdü. Evet canlarım, bugün sizlere bir karavan tatili hikayesi paylaştım. Umarım denizin huzurunu, tatilin sürprizlerini ve insanlarla kurulan o ince bağları sizlere hissettirebilmişimdir. Böyle anılar hayatın ne kadar beklenmedik ve farklı olabileceğini bize bir kez daha hatırlatıyor.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarınızı okumak benim için çok değerli. Düşüncelerinizi, benzer deneyimlerinizi benimle ve diğer dostlarımızla paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videoda yeni bir hikaye ile tekrar buluşmak üzere, kendinize iyi bakın. Hepinize sevgiyle, Deryanızla kalın. Hoşça kalın. Ya.